Merhabalar, yılın son haftasına geldik. Artık bu hafta itibariyle iki bin yirmiyi uğurlayacağız arkadaşlar ve iki bin yirmi bire giriş yapıyoruz. iki bin yirmi birin enerjilerini şimdiden hissettiğinizi düşünüyorum. Zaten geçtiğimiz süreçte, geçtiğimiz hafta itibariyle yirmi bir Aralık tarihinde yaşanan Güneş-Merkür kavuşumu, Jüpiter-Satürn kavuşumu ile beraber enerjilerin çok yükseldiği, belki de hayatımızın şu anda hangi noktaya doğru evrildiği konusunda tereddütler yaşadığımız bir süreç geçirebiliriz ve önümüzde de zaten bir dolunay döngüsü var ve hali hazırda yirmi üç Aralık tarihinde gerçekleşen Mars-Plüto karesinin de gerginliği üzerimizde olabilir. Dolayısıyla yıl biterken bir taraftan yeni bir yıla girmenin heyecanı, bir taraftan da bu gergin, belirsiz enerjiler ve bir değişimin olacağı hissiyatıyla beraber aynı zamanda nasıl bir değişim olacağı veya nelerin sizi beklediği konusunda tereddütlerinizin olduğu bir süreci işaret ediyor olabilir. Yani duygusal durumumuz bu şekilde olabilir. Zaten hali hazırda biliyorsunuz Venüs-Neptün karesi, ay düğümlerinin Neptün'le karesi de biraz olayları bulanıklaştırıyor, net görmemizi zorlaştırıyor bu süreç itibariyle. Ve bu enerjilerle beraber artık yeni yıla gireceğiz. Tabii yeni yıla girmeden önce yirmi sekiz Aralık tarihiyle haftayı başlatıyoruz ve üç Ocak tarihinde de haftanın son günü, yani bu hafta iki bin yirmi ve yirmi bir arasında köprü oluşturacak bir hafta. Şimdi bakacağız gün gün haftanın enerjileri neler ve sonrasında burçlara ilişkin, yükselen burçlara ilişkin yorumlarımı da sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle yirmi sekiz Aralık tarihinde Ay İkizler Burcu'nda haftaya başlayacağız. Biraz kafamız dağınık olabilir arkadaşlar. Ay İkizler Burcu'ndayken aynı anda birden fazla şeyle meşgul olmak veya e, sürekli olarak zihinsel aktivitenin hakimiyeti, iki duygu arası, duygu durumu arasında gelgitler yaşatabilir bize. Yani hafta başında biraz enerjilerimiz e, dağınık olabilir işin aslı ve e, zihinsel olarak fazlasıyla yorgun hissedebiliriz ve aynı anda birden fazla şeye odaklandığımızdan belki de e, bilhassa zaten bu geçirdiğimiz enerjilerin gerginliğiyle de beraber biraz belirsiz enerjiler söz konusu olacaktır Ay İkizler'deyken. Tabi ilerleyen süreçte aynı zamanda biliyorsunuz Kuzey Ay Düğümü Ay kavuşumu ile beraber natal haritası destekleyenler yine hafta başında bazı e, duygusal anlamda kadersel etkileşimlerle de karşılaşacaklardır. E, yirmi dokuz Aralık tarihine girdiğimizde artık Ay İkizler Burcu'ndaki transitini tamamlayıp Yengeç Burcu geçişine başlayacak. Tabi yavaş yavaş dolunaya hazırlanıyoruz. E, otuz Aralık tarihinde gerçekleşecek dolunaya. E, burada yirmi dokuz Aralık tarihinde Ayın Yengeç Burcu geçişiyle beraber daha ziyade ev, yuva, ilişkiler, daha duygusal, daha yakın temasta e, ilişkide bulunduğumuz kişilerle alakalı gündemler ön plana çıkacak. Zaten biliyorsunuz Ay Yengeç Burcu'nun doğal yönetici gezegeni. Dolayısıyla Ay Yengeç Burcu'nda rahattır.
Ancak bu dolunayın enerjileri biraz sert. E, tabii ki yavaş yavaş artık ayın Yengeç Burcu geçişiyle beraber dolunayın e, açılarını da hissetmeye başlayacağız yirmi dokuz Aralık tarihi bilhassa akşam saatleri itibariyle. Çünkü otuz Aralık tarihinde gerçekleşecek olan dolunay sabahın erken saatlerinde etkili olacak. Saat e, sıfır altı otuz civarında meydana gelecek bir dolunaydan bahsediyoruz. Dolayısıyla özellikle yirmi dokuz Aralık'ı otuz Aralık'a bağlayan gece e, uyku problemleri yaşayabiliriz. E, bazı tartışmalar, duygusal çatışmalar, içsel muhasebeler, aileyle alakalı anne, baba, ebeveynler, yuvanız, konfor bölgeniz, ikili ilişkileriniz, evlilikleriniz, ortaklıklarınız, kontratlı ilişkileriniz bu bağlamda ön, ön plana çıkacak. Ve e, tabii Ay Yengeç Burcu'nun aslında güç, güçlü bir konumda bulunuyor bu bağlamda baktığımız zaman e, yuva temalarının çok sağlam bir şekilde kendisini ortaya çıkaracağı bir dolunaydan bahsediyoruz. Bu dolunayın açılarını zaten ben detaylı bir şekilde değerlendirdim. Eğer dinlemeyenler varsa lütfen kanalda geriye doğru gidip o videoyu dinlesinler. Çünkü burada çok fazla dolunayın detaylarına girmeyeceğim. Haftanın genel enerjileri arasında dolunaya da değinmek istiyorum. Şimdi bu enerjilerle beraber dediğim gibi otuz Aralık tarihinde sabah saatlerinde Yengeç Burcu'nun sekiz derecesinde bir dolunay meydana geliyor. E, hali hazırda tabii ki burada e, bir T kare açı kalıbı da oluşacak arkadaşlar. E, özellikle Oğlak Burcu'na e, geçiş sağlayan gezegenler, Güneş ve Merkür'ün etkileşimleri e, burada biraz gerilim yaratacak. Ani stresler, e, tartışmalar, egosal durumlar, evlilikler, e, aileyle alakalı sorunlar, taşınmalar, yer değişiklikleri, yatırımlar, maddi konular, paylaşımlar, duygusal paylaşımlar, beklentiler bu bağlamda ön plana çıkacak. Ee, burada özellikle konforda hissettiğimiz alanlar, kendimizi güvenli bölgede hissettiğimiz alanların ne kadar güvenli, ne kadar konforlu veya bizim için ne kadar doğru olup olmadığının ayırdına varacağımız bir dolunay aslında. Demek ki bir yüzleşme yaşayacağız. Zaten her dolunayda bir yüzleşme vardır. Dolayısıyla burada hani ben rahatım burada, burası benim yuvam, burası benim evim, burası benim güvenli bölgem dediğiniz alanlarla alakalı, çok güvendiğiniz kişilerle alakalı veya kişi olmasa bile bu mevcut durumla alakalı sorgulamalarda bulunacağınız süreçler söz konusu olacak. Tabii yükselen burçlara göre etkileri değişecektir farklı alanlarda ama genel tema bu şekilde. Tabii burada Yengeç Burcu'nun konuları biraz daha hassas konular. Annelik, çocuklar, ebeveynler, köklerimiz, atalarımız, büyüklerimiz, evimiz, yuvamız, güvenli alanımız dediğim gibi. Dolayısıyla hassas olduğumuz alanlarda meydana gelen bir dolunay olduğu için arkadaşlar biraz daha fazla duygusal anlamda etki altında kalacağımızı düşünüyorum açıkçası. Evet, e, yılı aslında bu dolunayın enerjileriyle tamamlayacağız. otuz bir Aralık tarihinde artık Ay Aslan Burcu'nda e, yıla giriş yapacağız. E, her birinizin şimdiden <laughs> yeni yılı kutlu olsun. Güzel bir yıl diliyorum her birinize. E, Ben de yorumlarımla elimden geldiğince yeni yılda sizleri desteklemeye çalışacağım. Zaten halihazırda oynatma listelerinde Ocak iki bin yirmi yorumları, yirmi bir yorumları ve iki bin yirmi bir burç yorumları genel olarak paylaştım sizlerle. Yine de ara ara, çünkü çok önemli bir yıl olduğu için bu yıl paylaşımları yapmaya devam edeceğim. Dolayısıyla Ocak, Ocak ve Şubat aylarının özellikle enerjileri biraz da gergin açıkçası ve bu dolunayla beraber büyük bir farkındalıkla yeni yıla giriş yapacağız. Hemen bir Ocak tarihinde yılın ilk günü Ay Aslan Burcu'ndaki transitine devam etmekte ve Aslan Burcu'ndaki Ay'ın Kova Burcu'na geçen Jüpiter, Satürn ve Uranüs'le bir tek kare açı kalıbı oluşturduğunu görüyoruz. Yani sabit burçlarda oluşan bir tek kare açı kalıbından bahsediyoruz. Nedir bu? Ay, Uranüs ve Jüpiter, Satürn. Demek ki özellikle bu Jüpiter-Satürn kavuşumuyla beraber hayatımıza dahil olan yeni döngü, yeni düzenle alakalı sürpriz değişimler, sürpriz ve ani duygusal değişimler yaşayabiliriz arkadaşlar. Özellikle bu e, tabii ki her birimizin yükselen burcuna göre değişim gösterecek olsa da e, bu bağlamda bu değişimlerin direnç gösterdiğimiz, e, sabit kalmak noktasında ısrarcı olduğumuz alanlarda olacağını söyleyebiliriz. Sabit burçlardaki zorlayıcı görünümler biraz daha fazla serttir. Çünkü e, bu e, burçlar değişime direnç gösterirler. Mevcut konumlarını korumak noktasında ısrarcıdırlar. Dolayısıyla bu alanda biraz zorlanacağız ve sürpriz, ani değişimlerin olabileceğini ve biraz gerilimli bir gün olabileceğini gösteriyor bir Ocak tarihindeki bu enerji. Biraz zorlu enerjilerle <laughs> beraber yılın ilk gününe giriş yapacağız. iki Ocak tarihine geldiğimizde Ay Aslan Burcu'ndaki transitini devam ettirecek ve özellikle ayın ilerleyen saatlerde Venüs, Mars ve Ay arasında büyük bir ateş üçgeni oluşacak. Bu güzel bir etkileşim. Demek ki ikili ilişkilerde ani duygusal değişimler, tutkulu ilişkiler, ilişkilerde romantizmin artması, duygusal paylaşımların artması ve cesaret gerektiren durumlar varsa bu noktalarda ivme kazanabilmesi açısından destekleyen bir görünüm olacak. Yani duygusal olarak ikili ilişkilerde paylaşımın daha aktif olacağı ve bununla beraber maddi konularda da girişimler, yeni oluşumlar içerisinde bulunmak gibi niyetler varsa bu alanda da gerekli cesaretin sağlanacağı görünümlerdir. Ama şöyle bir şey var tabii. Biz diyoruz ki tek kare açı kalıpları zorlayıcı açılardır ve e, bizleri gererler ve büyük üçgenlere de diyoruz ki evet şanslı etkilerdir. Böyle bir görünüm söz konusu, ancak şöyle bir handikap var arkadaşlar. Tek kare açı kalıpları evet bizi e, belli alanlarda değişime zorlarlar ve biz bu değişimleri mecburiyetten yaparız. Ancak büyük ateş üçgeni, büyük toprak üçgeni, yani büyük üçgenler veya üçgen açılar Bu bağlamda bizi destekleseler de bazen tembellik enerjisiyle veya nasılsa yine tekrar bu fırsatla karşılaşırım düşüncesiyle beraber e, bu elimizdeki fırsatı kaçırabiliriz. Yani biz burada yorum yapıyoruz ancak bu fırsatları değerlendirip değerlendirmemek tamamen sizin özgür iradenize kalmış. Yani doğum haritası da böyledir zaten. Doğum haritasındaki potansiyeller az çok bellidir. Ancak bu haritayı sizin nasıl çalıştırabildiğiniz, sizin hangi avantajları veya dezavantajları değerlendirebildiğiniz önemlidir. Çok dezavantaj olarak gözüken bir durumu çok lehine çevirebilecek insanlar olduğu gibi aşırı pozitif ve destekleyici bir görünümü tembellik ederek kaçıran insanlar da var. Dolayısıyla biz bu görünümleri, bu fırsatları takip etmeniz veya bu gerginliklerden haberdar olmanız açısından paylaşıyoruz sizlerle. Ve haftanın son gününe geldiğimizde üç Ocak tarihinde Ay artık Aslan Burcu'ndaki transitini tamamlıyor ve Başak Burcu'na geçiyor. Ee, özellikle akşam saatlerinde Ay, Uranüs ve Güneş arasında büyük bir toprak üçgeni oluşacak. Bu da güzel bir görünüm. Ee, özellikle Ay ve Güneş arasındaki uyumlu görünümler çok önemli arkadaşlar. Çünkü e, bir taraf duygularımız, bir taraf mantığımız, e, bir taraf eril yönümüz, bir taraf dişil yönümüz. E, Dolayısıyla Ay ve Güneş arasındaki uyumlu açıların çok daha önemli olduğunu ve e, bu noktada duygularımız ve mantığımız arasında farklı bir bakış açısı geliştirerek belki de e, güzel bir köprü oluşturabileceğimizi gösterecektir. E, bu noktada hedeflerimiz, ideallerimiz, önümüzdeki süreç, geleceğimizle alakalı kararlarda geçmişten de dersler çıkararak ama farklı ve sıra dışı yöntemleri tercih ederek yeni adımlar atabileceğimizi veya ani bir olay yaşayarak e, duygu dünyamız ve e, mantık dünyamız arasında köprü kuracak e, yeni imkanların ortaya çıkacağını gösteren bir görünüm söz konusu. Yani biraz daha baktığımız zaman haftanın e, sonuna doğru enerjiler yumuşuyor ve destekleyici görünümler söz konusu oluyor. Ancak tabii ki halihazırda hafta boyunca devam eden Venüs-Neptün karesi yine olayları biraz e, puslu ve bulanık hale getirecektir. E, İkili ilişkilerde ve maddi konularda yine bu bağlamda bu hafta itibariyle dikkatli olmakta fayda var. E, Zaten Ocak ayının enerjilerinde e, Oğlak ve Kova temasının çok yoğun bir şekilde kendisini gösterdiğini gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Evet, haftanın gündemi bu şekilde. Şimdi bakalım yükselen burçları neler bekliyor. Ben hemen Koç burcuyla başlayacağım. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Bu hafta Yengeç burcunda meydana gelecek dolunayla beraber ev, aile, yuva, ebeveynler, yaşadığınız yer, taşınmayla alakalı gündemler, belki ev satın alma, yer değiştirme, yatırım yapmayla alakalı gündemler e, söz konusu olacak. Burada biraz tabii ikili ilişkilere de dikkat etmek gerekecek. Aynı zamanda ortaklıklarınız ve partnerinizle olan ilişkilerinize de e, dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçeceksiniz.
Aynı zamanda hafta boyunca etkili olacak Venüs-Neptün karesine baktığımız zaman biraz daha yaşam görüşünüzü, yaşam felsefenizi değerlendireceğiniz, belki de bu konuda nasıl bir yol çizmeniz gerektiği konusunda tereddütler yaşayacağınız ve sık sık fikir değiştireceğiniz bir haftadan söz konusu olabilir. Umarım güzel bir hafta olur. Mutlu yıllar diliyorum sevgili Koç burçları. iki bin yirmi bir size güzellikler getirsin. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Boğa burçları. Satürn ve Jüpiter kavuşumu onuncu evinizde meydana gelecek. Bu oldukça önemli bir kavuşum sizin için. Hatta derecesine göre yükselen burcunuza kare görünüm de yapıyor olabilir. Kritik ve radikal kararlar alacağınız bir süreçten bahsediyoruz kısacası. Hayatınıza dair, geleceğinize dair netleşmek isteyeceksiniz. Bu bir evlilik kararı olabilir, bu bir ayrılık kararı olabilir. Kariyer değişikliği olabilir, kendi işini kurmak olabilir, mevcut işinden ayrılmak olabilir. Ebeveynler ve otorite figürüyle alakalı önemli bir değişim, güncellenme durumu da söz konusu olabilir. Yani özellikle toplum önündeki yerinizi, statünüzü değiştirecek, e, toplum önündeki tanınırlığınızı değiştirecek ve güncelleyecek bir dönüşümden bahsediyoruz. Zaten burcunuzdaki Uranüs e, sizi ciddi anlamda değiştirip dönüştürmeye başladı ve bu süreç devam ediyor olacak. Burada özellikle sancılı ve e, zorlayıcı bir değişim sürecinden ziyade gelen durumu e, daha e, kabullenerek adapte olmanız sizin lehinize olacaktır sevgili boğa burçları. Umarım güzel bir süreç olur. Hoşça kalın. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Bu hafta Yengeç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Yılı kapatırken bu dolunayın enerjileri oldukça aktif olacaktır. E, bu dolunay sizin haritanızın ikinci evinde etkili. Demek ki maddi konularla alakalı bir gündem ön plana çıkacak bu bağlamda. Özellikle sekizinci ev bağlantısında yoğun bir şekilde hissedeceğimiz için e, burada ortaklıklar, parasal konular, ödemeler, borçlar bu dengeyle alakalı e, bir gündem ortaya çıkacaktır. Ve sizin belki maddi konularla alakalı artık bir karar aşamasına gelmeniz, belki mevcut işinizi değiştirmeniz, belki bütçenizi kontrol etmenizle alakalı gündemler ortaya çıkacağı benzemekte. Hafta boyunca etkili olacak Venüs-Neptün karesine baktığımız zaman biraz kritik bir alanda yedinci ev ve onuncu ev alanında meydana geliyor. E, ikili ilişkilerde özellikle e, beklentilerin karşılanmaması, bu bağlamda belki de gelecekle alakalı ilişkinin e, devamı süreç, süresince e, doğru bir karar alınıp alınmadığı noktasında belirsizlikler hakim. E, burada belki ortaklık gündemleri varsa bunlarla alakalı da e, belirsizlikler hakim olacaktır hafta boyunca. Dolayısıyla bu alanlarda e, karar almamaya gayret göstermek önemli olacağı benziyor. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Mutlu yıllar diliyorum. iki bin yirmi bir size güzellikler getirsin sevgili ikizler, ki öyle de olacak. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Bu hafta burcunuzda bir dolunay yaşayacağız ve bu dolunayın enerjileriyle beraber iki bin yirmi bir senesine giriş yapıyoruz ve iki bin yirmi senesini uğurluyoruz.
Burcunuzda meydana gelen bu dolunayla beraber büyük bir farkındalık yaşayacaksınız. Kendinizle alakalı bir takım kararlar alacaksınız. E, bu kararlar tabii ki bundan sonra şu şekilde davranmamalıyım veya bu şekilde davranmalıyım şeklinde olabileceği gibi imajınız, fiziksel görünümünüzle alakalı da kararları işaret eder. Ancak bu hafta itibariyle Venüs-Neptün karesinin çok belirgin bir şekilde kendisini göstermesi hasebiyle lütfen estetik operasyonlar yaptırmayın. Sonrasında hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Burada Neptün sizi duygusal bir takım kararlar almaya zorlarken sonrasında bu enerji, bu etki geçtikten sonra pişmanlık yaşayabilirsiniz. Bu Venüs-Neptün karesinin enerjilerine baktığımız zaman hangi alanlarda sizi etkileyecek? dokuzuncu ev ve altıncı ev temalarının aktif olduğunu görüyoruz. Demek ki burada iş hayatınız, rutinleriniz, seyahatleriniz, eğitimleriniz, e, hukuksal süreçler, yurt dışı ile alakalı konular, uzak akrabalarınızla alakalı bazı e, belirsiz durumlar cereyan edebilir. Yani yurt dışına gitmek gibi bir planınız varsa, taşınmak gibi bir planınız varsa, eğitim almak, yeni bir işe başvurmak, e, yeni bir rutine geçmek, hayat düzenini değiştirmek gibi gündemler varsa e, bunlarla alakalı şartları gerçekten iyi değerlendirebildiniz mi? Emin olmakta fayda var diye düşünüyorum sevgili yengeç burçları. Umarım güzel bir hafta olur sizler için. iki bin yirmi birin sizlere güzellikler getirmesini diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar. Bu hafta Yengeç burcunda bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay haritanızın on ikinci evinde etkili oluyor. Demek ki biraz daha içinize kapanacağınız, belki sağlıkla alakalı gündemler yaşayacağınız, dinlenmenizin gerekli olacağı süreçleri işaret edecek. Yani yeni yıla biraz yorgun giriş yapabilirsiniz. Geçmiş meseleleri değerlendirmek, bu konuyla alakalı bir takım çıkarımlarda bulunmak zorunda kalacaksınız. Aynı zamanda biraz daha spiritüel tarafınızın artacağı ve hislerinize ve sezgilerinize güvenmenizin daha gerekli olacağı bir süreç söz konusu olacak. Rüyalar, geçmişten gelen konular, mesajlar da gündemde olacaktır. Tabii bu hafta aynı zamanda bir Venüs-Neptün karesi var, yani hafta boyunca etkili olacak. Burada Venüs-Neptün karesini hangi alanlarda deneyimleyeceksiniz? beş ve sekizinci ev alanlarında. Demek ki çocuklarınızla alakalı, aşk hayatınızla alakalı, bunun yanı sıra aynı zamanda e, riskli e, maddi konularla alakalı gündemler var. Yani bu dönemde e, yeni girişimlerde bulunmak, riskli e, konulara yatırım yapmak açısından çok uygun dönemler değil. Çünkü şartları tam olarak tespit edemiyoruz. E, önümüzde belirgin koşullar yok ve aldanmalara da müsait bir süreç içerisindeyiz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var sevgili aslanlar. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. iki bin yirmi bir şans, güzellik, mutluluk getirsin inşallah.
Mutlu yıllar diliyorum. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Yılı kapatırken bu enerjiler altında olacağız. Yengeç Burcu'ndaki dolunay on birinci evinizde meydana geliyor. Sosyal çevreniz, topluluklardaki yeriniz, konumunuz, kalabalıklardaki tutum, arkadaşlıklarla alakalı bir takım sorgulamalar söz konusu olabilir. Aynı zamanda hayallerinizi, hedeflerinizi sorgulayacaksınız. on birinci ev aynı zamanda bizim ünvanlarımız ve kariyer gelirlerimizi de sembolize eder. Demek ki kariyer gelirlerinizle alakalı bir tamamlanma, karar aşaması, belki meslek değiştirme, belki ünvan değişikliği gibi gündemlerde söz konusu olacaktır. E, bu bağlamda bazı dostluklar tekrar gözden geçirilebilir ve topluluklarla alakalı, bulunduğunuz çevrelerle alakalı da sorgulamalar söz konusu olabilir. Aynı zamanda Venüs-Neptün karesinin etkilerini de hali hazırda hissediyor olacağız. Bu etkilere baktığımız zaman Neptün yedinci evinizde, e, Venüs'e baktığımız ise baktığımız zaman ise dördüncü evinizde. Yani ev, aile, yuva alanları biraz gerilimli. Özellikle evli e, arkadaşlar için bu noktada biraz zorlanacakları, evlilikle alakalı belki de belirsiz durumların hali hazırda etkisini sürdürdüğü bir süreci işaret eder. E, evlilik kararı almak için bu tarihte siz sevgili Başak Burçları açısından çok doğru süreçler olmayacaktır. İlişkilerde bazı aldanmalar, yanılmalar, e, puslu konular gündemde olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Umarım güzel bir hafta olur sizler için. Yeni yıla güzel enerjilerle girelim istiyorum. Her birinize güzel bir yıl diliyorum. Mutlu yıllar diliyorum. iki bin yirmi bir size şans, bereket, bolluk getirsin inşallah sevgili Başak Burçları. Hoşçakalın. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nda bir dolunay deneyimleyeceğiz. Bu dolunay sizin haritanızın onuncu evinde, yani M C noktasında, özellikle kariyer evinizde gelecekle alakalı önemli bir noktada meydana geliyor. E, bu dolunayın açıları biraz gergin açıkçası. Geçmiş gelecek arasında köprü kurmak, kariyerinizle alakalı bir karar vermek. E, bununla beraber artık toplum önündeki statünüzü değiştirmek isteyeceksiniz belki de. E, bu e, evli evlilik kararı almak, ayrılık kararı almak, yeni bir işe girmek, e, yeni bir iş kurmak şeklinde de kendisini gösterebilir. Veya topluluğa bir karar e, izah etmek, açıklamak şeklinde de kendisini gösterecektir. Aynı zamanda bu hafta içerisinde etkili olmaya devam edecek Venüs-Neptün karesinden de bahsetmek istiyorum. Bu kare açı üçüncü ve altıncı ev aksınızı tetiklemekte. Burada özellikle e, iş hayatında e, bir takım yanlış anlaşılmalar, iletişim problemleri, dedikodular gündemde olabilir. Bunun yanı sıra çok fazla zihinsel aktiviteler söz konusuysa sağlıkla alakalı problemler e, ortaya çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Uyku düzeninize, e, biraz daha neyi ne kadar düşündüğünüze odaklanmanız gerekiyor. E, önemli anlaşmalar, sözleşmeler açısından da biraz daha dikkatli olması gereken bir süreci işaret eder sevgili terazi burçları. Umarım güzel bir hafta olur sizler için. iki bin yirmi bir size güzellik, bolluk, bereket getirsin inşallah. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Bu hafta Yengeç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunaya baktığımız zaman sizin haritanızda dokuzuncu ev konularında bir kapanış sürecini işaret ediyor. Nedir bu konular? Hukuksal süreçler, yurt dışı temalı konular, basın yayın, medya ile alakalı alanlar, uzak akrabalar, uzaklarda bulunan kişiler, seyahatler, eğitimler, yeni ufuklar, yeni yöntemlerle alakalı konulardır. Yani burada özellikle büyük bir hedefiniz, büyük bir hayaliniz, uzak gündemleriniz varsa, uzaklardaki tanıdıklarınızla alakalı gündemler varsa bunların bir tamamlanma sürecine gireceği ve belki de karar alması, e, karar alınması gereken süreçler varsa, karar alınacağı, hukuksal süreçler varsa belki de sonuna gelineceği bir dönemi ifade ediyor. Aynı zamanda bu hafta boyunca etkili Venüs-Neptün karesi de oldukça dikkat çekici. Burada yine de ikili ilişkiler alanında bizleri biraz sınıyor olacak. Siz bu etkiyi ikinci ve beşinci ev alanınızda deneyimleyeceksiniz. Demek ki bu hafta özellikle aşk hayatınızla alakalı bazı hayal kırıklıkları yaşanabilir. Yeni bir iş, aşka başlamak, yeni bir girişime başlamak, maddi olarak bir konuya e, destekte bulunmak, bu alanda döviz alımı satımı, e, riskli yatırımlar gibi alanlarda e, çok da belirleyici olmayabilir şartlar. Bu anlamda desteklenmiyorsunuz. E, yatırım tavsiyesi olarak söyleyebilirim ki bu hafta herhangi bir e, yatırımda bulunmayın. Çünkü e, sonunu çok fazla e, kestiremeyebilirsiniz süreç itibariyle. Umarım güzel bir hafta olur sizler için sevgili akrep burçları. Sağlıklı, bereketli, huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum sizlere. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Bu hafta Yengeç burcunda bir dolunay deneyimleyeceğiz. Yengeç burcundaki dolunayın enerjileri sizin haritanızın sekizinci evinde etkili olacak. Yani ortaklaşa gündemler, zor meseleler, parasal konular, ödemeler, bütçe dengesi, belki beklediğiniz paralarla alakalı gelişmeler. Burada bir yerden para bekliyorsanız belki bir davanız var, belki bir hak edişiniz var. Bunlarla alakalı gündemleriniz varsa sonuçlanabilir süreç itibariyle. Tabii biraz dolunayın açıları gergin. Aynı zamanda duygusal olarak kendinizi güvende hissetmekle alakalı temaların ön plana çıkacağı, hangi alanlarda kendinizi güvenli hissettiğinizle alakalı sorgulamaların söz konusu olacağı bir süreci işaret eder. Bu hafta ameliyatlar, e, operasyonlar için çok uygun bir zaman değil sevgili yay burçları sizin adınıza. Aynı zamanda burcunuzdaki Venüs ve Balık burcundaki Neptün arasında da hafta boyunca etkili olan bir kare görünüm de e, söz konusu. Ailevi yaşantınız, ebeveynleriniz, eviniz, yuvanız, e, bu alanlarda e, çok da uygun şartlar yok. Yani ev almak, taşınmak, aileyle alakalı kararlar vermek, e, evlilik tarihi belirlemek adına da çok uygun bir haftada <laughs> olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Umarım güzel bir hafta olur sizler için. iki bin yirmi bir sizlere sağlık, mutluluk, huzur ve bereket getirsin inşallah sevgili yay burçları.
Mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Bu hafta Yengeç burcunda tam karşınızda bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunayla beraber ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler biraz sallantıya girebilir. Tartışmalar, anlaşmazlıklar ön plana çıkabilir. Bireysel istekleriniz, ilişkinin menfaati, ilişkinin gidişatıyla alakalı kaygıların ortaya konulduğu bir gündem ortaya çıkacaktır. Aynı zamanda zaten bu dolunayın genel açılarına baktığımız zaman birinci ve yedinci ev aksının ciddi şekilde hareketli olduğunu söylemiştim dolunay videomda. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Aynı zamanda bu hafta boyunca etkili olacak Venüs-Neptün karesine baktığımız zaman on ikinci ev ve üçüncü ev konularında da yine belirsiz durumların söz konusu olabileceğini göstermekte. Yani burada özellikle yanlış anlaşılmalar, kendini yanlış ifade etmek oldukça mümkündür. Bazı şeyleri kafanızda kurarak, farklı anlamlar çıkararak ifade etmekten geri durmalısınız. Yakınlarınız tarafından anlaşılmadığınızı düşünebilirsiniz ve kendinizi çok doğru ifade edemeyebilirsiniz. Anlaşmaları imzalamak, sözleşmeler imzalamak adına da çok doğru bir süreçte olmayacaksınız. Çünkü şartları detaylıca okuyamayabilirsiniz. Size söylenenden farklı durumlar e, tezahür edebilir. O yüzden biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Ee, sevgili Oğlak burçları, umarım güzel bir yıl sizi bekliyor. iki bin yirmi birde e, siz de rahatlayacak olan burçlardansınız. Sağlık, bereket, mutluluk getirsin iki bin yirmi bir sizlere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Bu hafta Yengeç burcunda bir dolunay deneyimleyeceğiz. Bu dolunay sizin haritanızın altıncı evinde. Yani iş, sağlık, gündelik rutinler, e, alışkanlıklarınız ve e, uğraşlarınızla alakalı bir evdir. Demek ki bu alanda bir uğraşınız sona erecek. E, belki bir işten çıkıp farklı bir işe giriş yapacaksınız. Belki gündelik hayatınıza bazı düzenler getireceksiniz. Özellikle sağlığa dikkat. Çünkü belki de e, ufak bir hastalık, kırgınlık dönemiyle beraber günlük işlerinizin aksaması gibi durumlarda söz konusu olabilir ki yeni yıla hasta bir şekilde giriş yapmayın sevgili kova burçları. E, burada biraz dinlenmeniz, kendinizi dinlemeniz, işlerinizi rahat bir şekilde organize etmeniz, kendinizi fazla yormamanız önemli olacak. Bu hafta boyunca etkili olan Venüs-Neptün kavuşumun, pardon karesinden de bahsetmek istiyorum. Bu kare açı sizin haritanızın ikinci evinde ve aynı zamanda on birinci evinde etkili. Demek ki kariyer gelirleriyle alakalı belirsiz bir takım durumlar var. Yani e, nasıl olsa e, şu kadar kazanıyorum, e, bu kadar harcayayım gibi durumlar içerisinde bulunmamanız gerekiyor. Harcamalarınıza özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Belki zam, terfi gibi beklentileriniz varsa e, bunlarla alakalı beklentiler tam da istediğiniz gibi karşılanmayabilir. Özellikle arkadaş çevresiyle alakalı zaman zaman e, anlaşmazlıklar gündeme gelebilir sevgili kova burçları. Evet sevgili kova burçları, oldukça ilginç bir iki bin yirmi bir sizi bekliyor. Gerçekten iki bin yirmi bir asla unutamayacağınız bir sene olacak. Sizlere bu yıl e, keyif, sağlık, mutluluk diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Mutlu yıllar. Hoşçakalın. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Bu hafta Yengeç burcunda bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunaya baktığımız zaman sizin haritanızın beşinci evinde meydana geldiğini görüyoruz. Yani aşk hayatınız, çocuklar, e, hayattan tat aldığınız, keyif aldığınız alanlar, hobileriniz e, ve özellikle riskli yatırımları içeren bir alanda. Bu dönemde lütfen riskli yatırımlara girmeyin. Aşk hayatınızla alakalı bazı e, beklenmedik durumlar ön plana çıkabilir. Özellikle e, burada bu hafta yeni bir aşka yelken açmak için çok da uygun bir hafta olmayacaktır. E, bu hafta boyunca etkili olacak Venüs-Neptün karesi de sizin haritanızın birinci evi ve onuncu evinde. Demek ki kariyer hayatınız, kariyerinizden ve geleceğinizden beklentilerinizle alakalı çok da net olamayabilirsiniz. Evet, bir şeyler istiyorsunuz, adım atmak istiyorsunuz, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Ancak çok da uygun bir zaman diliminde değilsiniz. Çünkü e, karar verebilme e, noktasında belirsizlikler var ve çok da e, önümüzü göremiyoruz aslında bu hafta itibariyle. O yüzden e, önünüzdeki süreçle alakalı lütfen e, temkinli olmaya gayret gösterin. Özellikle otorite konumundaki kişiler, ebeveynler, patronlarla alakalı da yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Evet sevgili balık burçları, umarım güzel, keyifli, sağlıklı bir yıl sizi bulur e, bu sene. iki bin yirmi bir oldukça ilginç bir sene olacak. Her birinize mutlu yıllar diliyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, haftalık yorumlarımız bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Her birinize güzel bir yıl diliyorum. Yeni yıl sizlere sağlık, bereket, huzur, aşk, e, bol kazanç getirsin inşallah. Önümüzdeki seneye görüşürüz gibi e, bu espriyi yapmamak için kendimi <laughs> zor tutuyorum. Ama daha öncesinden de sizlerle paylaşımlarım devam ediyor olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.